Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar yani ben birazcık kasıldım işte. Yani kasılmadım da işte birazcık şey yaptım. At. Dur dur dur. Üzerine çık. Lan oğlum üzerine çık. Hadi. Oğlum hadi lan. Aha. Gel. Bin bin. Bunu süremedik arkadaşlar, neyse. Ver lan yün vereyim. Demir golem. Gel buraya. Arkadaşlar ilk önce bu koyunların etini alalım. Koyun gel lan buraya, kaçma. Demir golem. Bekle. Bekle sen. <gasps> Düştüm. Abi.
Mirza!
Oh. Çok acıdı. Demir golem. Öl lan.
Abi bak. Barbie yaptım. Arkadaşlara gösterebilir miyim?
Dur.
Belki kız da izliyordur.
Dur. Tamam. Huhu kestik. Arkadaşlar hemen bir uyumamız gerekiyor.
İyi
Kalk lan yataktan.
Arkadaşlar size bir resmimi göstereceğim.
Uyuyalım.
Muhteşem.
Bak. Barbie yaptım.
Arkadaşlar. Şimdi bugün
Koyayım da.
köyü yağmalayacağız.
Ben havuz yapmıştım abi bir keresinde, değil mi?
Evet ama bu hayatta kalma.
Bizim eski ev, biz taşındık artık başka yere, değil mi abi?
Dur.
Yani oyunda. Gerçek hayatta değil. Oyunda taşındık. Şey yaptık artık. Havuzumuzu özledik bayağı be.
Sus sus.
Eski evimize bir gidelim mi? Orayı özledim. Azıcık havuzu özledim.
Bu Survivor İkra. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Bekle. Burada olması gerekiyor. Nasıl? Çık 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 çık. Taş toplayalım şurada. Onunu ota bak. Ay. Meşaleyi alalım, meşaleyi. Çok işe yarayacak meşale.
Mağaraya girelim mi?
Meşale nerede lan?
Oha evet.
Dur.
Yes belki.
Şimdi bunu
Yaratıcı modda değiliz abi, değil mi?
yok değiliz.
Emirhan CTN'yi bilenler videomuza abone olup like atsınlar. Abi niye arkadaşlar bizim kanalımıza abone olmuyor?
Odalar arasında.
Niye? Arkadaşlar tam şu kenarda bir tane buton var. Ona basınca mavi oluyor ve şey yapmış oluyorsunuz. Alta basarsanız sevmedim videoyu.
Ya bir sus bir sus.
Ya.
Arkadaşlar ben köyü tekrardan bulup da geleyim. Arkadaşlar buldum hepsini. Sonunda çok korktum bir an.
İş. Tam etimiz de var. Deri. Kullanmam ya. Durun neyse.
Ben de değil.
Aç lan kapıyı. Oğlum balkon yapmış. Bu evi biz mi alsak? Ha?
Bence de alalım.
Biz bu köyün duvarlarını çeksek bu köy bizim olsa.
Olur mu? Olur. Köy bizim olur.
Biz kendimize evler yaparız. Biz kendimize ev yaparız.
My God, ekmek her şey var. Tık tık. Abi arkamıza yatsın ama bence yatalım. Çok benim artık.
İkra hadi sen git istersen. Sarı yatak buldum. Sarı yatak.
Lacivert bulsaydım Fenerbahçe olurdu.
Tamam, sarı yatağımızı aldık. Şşş, takas yapan var mı? Sen takas yapamıyorsun. Gel buraya gel. Takas yapacağız. Zümrüt. Zümrüt karşılığı redstone. Sen kazıklayıcı mısın lan? Takas yapan baş çiftçi köylüler. Ne yaparsınız ha? Takas. Takas istiyorum. Takas yap benimle. Oğlum takas. 22 avuca bir zümrüt. Tamam. Büyümemiş. Şunları toplayak bari.
Abi bak sana kesedim. Şöyle koyuyorum. Elmasını katarsın.
Domuz eti yemeyiz kardeşim. Oh, karnımı da doyurdum. Hadi madene inek. Dur. Ama ilk önce Tamam mı? Önemli. Taştan eşyalar gerekiyor şimdi. Crafting table koy. Onun bir sürü şey var. Bir tane fırın yapak. Ocak yaptık bir tane. Yo, kova yapak mı bir tane? Kaç tane demirimiz var bizim? Dur bakalım. 3 demir var. Şimdi kullanmayak. Ya da kullanak kova yapak bir tane. Evet, gerekli. Başka ne yapabiliyoruz? Bir tane basınç plakası yapalım. Set biz neden yapmadık ki? Neyse. Bir tane daha. Sonra al al al. Tamam mı kardeş? Arkadaşlar bittikçe kullanacağız. Bittikçe kullanacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi madene. Aa, ama ilk önce bir uyuyalım değil mi? Uyuyalım. Uyuyalım. Çünkü yarın ne yapacağız? Aa, tüccar. Takas. Lamanı seveyim. Düşürmen. Aa, eşek misin lan? Bin. Tamam, hala tükürüyor. İneyim ben bunu. Aa, ulan bizim oldu. Puh. Puh tipine tükürdüm. Dere. Şimdi iniyoruz değil mi madene hadi. Bu köyden de uzaklaşmayak ki. Hadi bakalım. Bayağı bir yardıracağız böyle. Heh.
Oğlum su var burada. Şey diyor değil mi? Dereye dur. Burayı kapatak suyu. Dur lan su. Şu taraftan kazak. Devam edelim. Taş kasalım birazcık. Biraz daha derinlere iniyoruz. Bekleyin. Şimdi. Bakır. İyi oldu bakır bulduğumuz. Hem de çok iyi oldu. Tamam hadi inelim. Dur. Oğlum benim meşaleyi koydum. Arkadaşlar böyle dümdüz gideceğiz.
Hadi bakalım arkadaşlar, ben birazcık kasılayım. Oğlum hiç demir yok ya. Onu üzülüyorum. Demir olsa da bari. Şuna bak. Lan nerede meşale? Hah, gel meşale, seni çok kullanacağız. Buradan da yeni kazma alalım. Şunun yerine.
Ben nohut yemeye gerek kalmadı.
Arkadaşlar nereye geldik ya?
Ben de altına ettim. Ben de çok altına ettim.
Oğlum meşale gel şunun yerine. Oğlum dur. Neyse burada bir kalsın. Arkadaşlar burada bayağı bir kaldık, artık çıkalım.
Of, bayağı bir kasıldık gibi. Oha! Neredeyse ikisi de taş toplamışız. Bizim ev neredeydi ya? Ha, bizim ev şu. Hı. Ay minicik. Meşale gerekiyor, alalım. Kesinlikle çok kötü gerekiyor. Yani çok kötü derken çok gerekiyor. Bu bakırla ne olabilir? Oğlum bakırla ne alırız? Gelin hadi ya. Bambular. Bambuları ver. Oğlum ne yapacağız biz? Bambuların hepsini alamıyorum. Dur. Boşaltak. At. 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 Oğlum bizim sarı şey nerede? Sarı yatak. Oğlum. Hayırdır lan? Ölme. Tamam. Sarı yatak. Sarı yatak. Gel sarı yatak. Kapı kalsın. Sonra ne atalım?
Bizim fırın vardı. Ne oldu ona? Fırın nerede oğlum? Fırın mı yapacağız bize? Fırın nasıl yapılıyordu? Fırın. Crafting table yapılır. Crafting table nerede? O da yok. O çok güzel ya. Müzik korkutuyor beni. Oğlum. Kaç. Çekilin lan. Lan creeper. Abo. Lan tüccar eşeği seni. Yürü git lan. Yok oldu. Aa, buradaymış. Oh. Uyumayı başardım. Ne olmuş lan buna? Gidiyorum. Görüşürüz. Bekleyin. Gitmeden önce yemek toplayalım. Anam. Üzerine çık. Çıksana üzerine. Hadi lan. Beni sev hadi.
Oğlum bu nasıl sürülüyor? Hadi. Desene geri zekalı. Bay bay köy. Sizi özleyeceğim. Aga be. Köy çok güzel. Yeni bir köy buluyoruz ama. Mağara var mı mağara? Aa, herhalde mağara. Ah ula. Durun arkadaşlar be. Uç yesek daha iyi. Uç, uç, uç. Ekmek ver bana. Ekmek. Ekmek var. Allah bakır. Bir sıkıntı var. Benim kazmam varmış. Neyse arkadaşlar. Bir saniye şuradan bir çıkalım. Hayır. Arkadaşlar oradan çıktık da yine bir yere düştük. Fırınımız var mı? Fırın yapalım son bir de. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.